Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sana neyi, ne kadar infak edeceklerini sorarlar. De ki, hayır olarak ne infak ederseniz edin ve infak edeceğiniz şey anne, babaya, yakınlara, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlaradır. Hayır olarak her ne yaparsanız Allah onu şüphesiz bilir. Hoşlanmasanız da savaş size farz kılındı. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olur. Olur ki sevip arzu ettiğiniz bir şey sizin için şerli olur. Gerçeğin sonucun ker mi zarar mı olduğunu Allah bilir, siz bilmezsiniz. Gitme ne bir yere, otur.
Ben indireceğim diyorum şiş.
Bakara suresi ayet iki yüz on beş iki yüz on altı. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, aşiretleriniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz bir ticaret ve beğendiğiniz meskenler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık topluluğu doğru yola erdirmez. Tövbe suresi ayet yirmi dört. Cana cefa kıl ya vefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya dert gönder ya deva, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Hoştur bana senden gelen, ya huletü yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, İkisinde cana safa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ger bavu, gel bostan ola, gel bendu, ger zindan ola, gel veslu, ger hicran ola, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ey padişahı lem yezel, zatı ebedi hayy ezel, ey lütfu bol, kahrı güzel, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Ağlatırsın zarı zari, verirsin cenneti huri. Layık görme ebedi nari, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Cahil sanır ki musibet bir eziyet, bir bela. Alim bilir ki musibet haktan bir nimet, bir ela. Alim sıkıntıyı Allah'tan bir ülfet bilir. Cahil ise derdi Allah'tan bir külfet bilir. Alime her şey hoş, cahile ahiret sanki boş. Gerek ağlat gerek güldür, gerek yaşat gerek öldür. Ama bu bedeni cehenneme atma ne olur. Dünyada hep sevap yığan bir kul olmuştur. Dünyadayken kahrın da hoş, lütfun da hoş. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, derviş muhtaç olmuş kuru karıya. Mevlam gör diye iki göz vermiş, bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler, bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Yoksulun sırtından doyan doyana, zengine karı kız sıra sıra tamponuna, bunu gören yürek nasıl dayana? Yiğit muhtaç olmuş kuru karıya soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Hazreti Mehdi yalvarır olmuş bir tahta karıya. Hazreti Ali dindir acını vur Zülfikar kılıcınla. Bazı acılardan al ilacını, acıma zalim azılısına. Ölüm olsa da Hazreti Ebu Zer gibi boyun eğme dar ağacına. Merak etme, ölürsen şehit, kalırsan kalırsan gazi tahtına. <clears throat> Elhamdülillah, şükür Rabbime, şükür Rabbime, elhamdülillah, şükür Rabbime, şükür Rabbime.